İşimin Uzmanıyım programında Mirzan Unlu Mamülleri İşletme Yetkilisi Behzat Bey'in misafiriyiz. Merhabalar Behzat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldin. İyiyim, sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Behzat Bey, izleyicilerimize sizi kısaca bir tanıtmak isterim. Behzat Bey kimdir?
Ben Behzat Demirtaş, Magosa'dayım. Magosalıyız. 1974 göçmeniyiz. İşte sektöre 1992 yılında başladık Magosa'da. 92 yılından beri bu sektörün içindeyiz. Fırıncılık sektöründeyiz. Şu anki yerimizi yeni açtık. 2 aylık bir süre oldu, yeni açtık. Burada insanlara, işte bu bölgede öğrencilere, arkadaşlara, dostlara hizmet veriyoruz.
Hizmet anlayışınızdan nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle kalite tabii. Herkesin dediği tabii biraz klişe bir söz ama gerçekten öncelikle kalite. İkinci de hijyene dikkat ediyoruz. Onun dışında müşteri memnuniyeti tabii ki de bu şekilde müşteri memnuniyetine dikkat ediyoruz. O şekilde o da.
Çok güzel. Peki her firma kendi işini, kendi ürününü, kendi kalitesinden bahseder.
Evet. Evet.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellik nedir sizce?
Şu an şunu söyleyelim. Bizim burada işte tereyağlı simit dediğimiz özel tereyağlı simit yapıyoruz. Şu anda Kıbrıs'ta tekiz yani. Biz yapıyoruz sadece. 2 aylık bir süre olmasına rağmen çok beğenildi, çok tutuldu. Çok aranılan bir ürün oldu. Tabii diğer ürünlerimizde de kalite var. Epey bir kaliteli ürünlerimiz. Çünkü ham maddede de hani ücrete bakmıyoruz. Ham maddede önce alıp birçok firmanın işte içine kullandığımız çikolatası olsun, hellim'i olsun, zeytini, peyniri olsun. Önce kendimiz deniyoruz. Kaliteyi, yani para önemli değil, fiyatı önemli tutmuyoruz. Önce kaliteli olmasına bakıyoruz. O yüzden tereyağının kendisini de kendimiz yapıyoruz. Tereyağını da burada kendimiz üretiyoruz kendisini. Onu da hazır almıyoruz dışarıdan. Birçok ürünümüzü %98, %99 ürünümüzü kendimiz üretiyoruz burada.
Bu tüm dünya genelini saran pandemi dönemi sizi nasıl etkiledi?
Evet.
Aldığınız önlemler neydi?
Şu şekilde tabii işte biliyorsunuz işte arkamızda biliyorsunuz maskesiz almamaya dikkat ediyoruz ki çoğu zaman da almıyoruz maskesiz. Hijyen kurallarına uyuyoruz. İşte dezenfektan, işte pazar günleri, bilhassa cumartesi pazar günleri biraz marketler kapalı olduğu için yoğun olduğumuzda kayıt alıyoruz. İşte ateş ölçer, yine her sektördeki gibi ateş ölçer kullanıyoruz. Biz de bu şekilde yani tüm esnafların atlatmaya çalıştığı gibi atlatmaya çalışıyoruz.
Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bize verdikleri destekten dolayı herkese teşekkür ederim. Bu kadar kısa sürede olmasına rağmen çok güzel destek gördük. Çok güzel karşı talep gördük. Gerçekten hepsine tek tek teşekkür ederim.
Behzat Bey verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İşimin uzmanıyım.